Herkese selam, ben Ata, ailenizin favori MC'si. Bugün sizlere bir dakika içerisinde Dragon Bash Festivali'nin nasıl yapıldığını ve ne işe yaradığını anlatacağım. Dragon Bash Festivali'nde para kasabilir miyiz sorusunun cevabı hayır. Çok fazla para kasamıyorsunuz. Dolayısıyla para kasmak istiyorsanız bu festivalde önermem bu festivali yapmanızı. Gidin balık balık bulun, daha iyi. Bu festivaldeki gelen eventler nedir?
I wish more warmth my young Tide has been cruel, I feel the spirits building.
Bir tanesi şuradaki Dragon Arenası'dır. Bir tanesi şunun yanındaki bunun perma olan versiyonudur. Aynı zamanda Stampede denilen bir event var.
Well timed this.
Oradan da buna bastığınız zaman burada nerede çıkacağı gösterir. Burada Shiver Peaks haritalarından bir tanesi de hologramdan çıkar. O hologramları kesersiniz. Hologramlarda şeker meker düşer. Zaytafi denilen burada bir currency'miz var. Bu Zaytafi currency'siyle onları bunları Jorbreaker'a dönüştürerek 1000 tanesini çeşitli skinler açabilirsiniz. Yani bu festivalin amacı sadece achievement puanı kasmak ve çeşitli skinleri açmakta. Çeşitli skinler dediğimizde Legendary'lerin Precursor versiyonlarının holografik versiyonları ve parlak yanan versiyonları. Yani parlak holografik Precursor skinleri elde etmek istiyorsanız eğer bu festivali yapan, onun dışında çok fazla bir işi yok. Bu festivalde gold kasamazsınız. Bu festivalde gold kasamazsınız. Bu festivalde gold kasamazsınız. Evet, tekrar soruyorsunuz bu festivalde nasıl gold kasacağız diye, bu festivalde gold kasamazsınız. İyi günler, görüşürüz, bay bay.